Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Bakalım kim önce davranacak? İyi vurdu. O kadar kolay değil dedi. Direkt geçit vermiyor. Yerden gol peşinde. Allah'ım gol! Süper kurtarış. Gol, gol, gol! Ceza sahasına doğru. Top ağlarda ve gol! Top kontrol. Oyuncu buz kesti. Bu golü adeta buzu kırdı. Top büyüdü. Şimdi gol atmak zor. Üstten gol peşi. Maalesef kendi kalesi. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden bir şut. Sağlar kendi kalesine attı ve taraf kale devası oldu. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Harika. Havadan vurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları gol! Çift bam bam bam! Ateşli şut zamanı. Ceza sahası çift golü bastı ve top alev aldı. Şansını üst taraftan deniyor ve son 40 akıl dolu bir vuruş. Büyük kafa zamanı. Bu golden sonra tribünlerde homur büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İyi vurdu. İşte gol! İşte gol! Direğe çarptı. Maçta son düzlüğe girildi. Kafa vuruşu geldi. Kalesini gole kapadı. Ağları deldi. Kalesini şimdi güven alt. Mükemmel bir kafa golü. Çift gol. Şansını kafayla denedi. Allah'tan bu gol ikilik değil. Alta doğru vurdu. Allah'ım gol! Kafasıyla vurdu. Bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına doğru. Şimdi son 10 saniye. Kafayla topu uzaklaştırdı. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Maçta son 5 saniye. Çok